Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Minişlerde bir tane kaçırıldık diye bir bölüm var ama onun kopyası değil. Biz bunu eskiden düşündük ama bir türlü karşılaşamadığımız, buluşamadığımız için bugüne kaldı. Biz kaçırıldık değil, kuzenimizi kaçırdılar diye bir tane video yapacağız. Belki adını değiştiririz. Evet, e, bu Barbie bebeğin adı Ece. Benimkinin adı Buse. Kuzenimizin adı, bu ikisi kardeş oluyor. Bu da şey, Damla. Evet. Başlayalım isterseniz artık. Hazırlanıyorlar. Oo. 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 Evet arkadaşlar, şimdi bu dans sahnesi tabi şey değildi. Şarkıya kapıldık. Evet, başlıyoruz. Adımızı tekrardan diyelim. Belki şarkıdan anlaşılmadı. Ece, Buse, Damla. İkisi kardeş, kuzenlerim. Hadi başlayalım. Ah, bugün kuzenimiz gelecek.
Evet, çok sevinçliyim.
Elleri birazcık temizleyelim mi?
Hı hı.
Hadi temizleyelim. Ay, bugün kuzenimgile gideceğim. Çok sevinçliyim. Onlara bir hediye alsam mı ki? Neyse, gidelim de orada alışverişe gideriz. Ne yapsam ya, bir hediye almayı düşünüyorum ama. Onlar bebekleri çok sever. Hem de Lego bebekleri. Aa, şu oyuncakçı da olabilir, bir girelim. Merhabalar.
Merhaba.
Ben iki tane Lego bebek arıyorum. Var mı sizde?
Hı hı.
Ee, bakabilir miyim modellerine? Aa, bunlar çok hoş. Alabilir miyim? Kaç T L?
Birisi beş lira, öbürü de beş lira.
İkisi de on lira.
Yani yirmi T L. Yani siz şuradakini dediniz sanırım. <laughs> Karıştı.
Hı hı, evet.
Ben de diyorum nasıl beş T L olabilir? Pahalı bu Lego bebekler. Buyurun. Hayırlı işler. Ya Damla bize hediye almasa ya. Çünkü kaç defa her gelişinde hediye alıyor.
Biz ona hiç almamıştık.
Aa, evet, onun e, yurduna ne yapalım?
Biz de ona sürpriz yapalım.
Buldum. O kaç senedir kirpi kirpi demiyor muydu?
Evet.
Hadi pet shopçuya gidelim.
Hadi.
Merhabalar, bir kirpiniz var mı? Kaç T L acaba?
iki yüz lira.
Ee, ucuzmuş yani şeyine göre. Aha. yirmi lira alabilir miyim? Teşekkürler. Buyurun. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Evet, kirpi çok tatlı ama dikeni de batmıyor.
Hı hı.
Nasıl bir kirpiyse artık. Ay evlerin.
Tam da Damla'nın istediği gibi.
Evet, evleri nerede? Neredeydi? Neredeydi ya? Hadi biz şuraya oturalım, evi temizledik, onları bekleyelim. Onu yani. Bura mıydı ya? Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık.
Kim o?
Ee, ben Damla.
Aa, Damla'ymış çıkırt. Hoş geldin.
Ah, bura mıydı? Ay araya araya. Zor buldum ya. Tarifi vermezseniz tabii.
<laughs>
Uh, ay, ölüyordum ya.
Ölün ölün.
Buse. Ay, ay Damla gelmiş, kız gelmiş, kız kız. Tabii elim yine boş gelmedim. Hadi oturalım. Oturun oturun. Elim yine boş gelmedim. Bu senin.
Çok teşekkür ederim.
Bu da senin. Çok teşekkürler. Tabii biz de sana hediye vermezsek olmaz değil mi?
Ben, biz de sana.
Kirpi aldık. Uh.
Damla, iyi misin?
Ay. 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 Hayalimdeki kirpi. Dikenleri batmıyor. Çok tatlı bir kirpi. Bunun adını Şirin koyacağım. Dikeni batmayan. <laughs> Ay. Ha, e, yemeği yedikten sonra dışarıya çıkalım mı? Böyle alışveriş merkezine falan gideriz.
Olur.
Tamam. Hadi yemekleri yiyelim. Şu Barbie bebekler yani Legolarla bunlar kalsın.
Hmm, hmm, hmm.
Bu arada arkadaşlar hiçbir zaman yüzümüzü göstermeyeceğiz. Boşuna hani uğraşmayın. Hani yorumlara falan yazarsanız ki yazmıyor kimse yorum. Abone de olan yok. O yüzden küstük size. Neyse neyse küsmedik. Yüzümüzü göstermeyeceğiz çünkü çok güzeliz. Arkadaşlar şaka. Yani her insan güzeldir ama biz de güzeliz tabi. O yüzden değil. Yani başka şeylerden dolayı. Özel şeyler. Evet. Ah yemeği yedik yemeği yedik. Hadi gidelim hadi gidelim. Oyun şeyine girelim mi oyuna parkına? Daha büyüğüz ama canım istiyor.
Hı hı.
Hadi gidelim. Kirpi sen burada kal. Şu an sana tasma almadık. Hadi gidelim. Siz o arabayla gidin, ben bu arabayla gideyim.
Tamam.
Evet.
İnelim.
Damla bayılmıştır. E, kaçırılmıştır. Damla nerede? Arabası burada.
Evet. Kendisi içinde yok ama.
Damla'nın sesi geliyor. Belki de girmiştir.
Evet, hadi girelim.